İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık Ağlar çekiliyor dalyanlarda Bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Serin serin kapalı çarşı, Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa, Güvercin dolu avlular, Çekiç sesleri geliyor doklardan, Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, Gözlerim kapalı, Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Loş kayıkhaneleriyle bir yalı Dinmiş dostların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı Bir kuş çırpınıyor eteklerinde Alın sıcak mı Değil mi Biliyorum Dudakların ıslak mı Değil mi Biliyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.